Bugün Toca Boca'da devasa güzel bir pastanın tarifini göstereceğim. Ve yanında da bir pasta, hatta iki pasta tarifi daha göstereceğim. Hazırsanız başlıyorum. Not edin. Yaban mersini ile yumurta arkadaşlar birleştirince bu devasa güzel pasta ortaya çıkıyor. Ben ilk defa görüyorum. Evet, ikinci pastamız ise domatesle beyaz peynirden oluşuyor. Bence bu da çok şirin bir pasta gibi duruyor. Çok güzel. Evet, son pastamız ise burada malzemesi yok. O yüzden restoranda kadar gidiyoruz. Evet, buradan çilek ile şuradaki kremadan alıyorsunuz. Ben de kalmamış. Şunun gibi bir pasta oluşuyor. Çok güzel. Belki burada vardır, bir dakika. Yokmuş. Ve bir devasa pasta tarifi daha geliyor. Kiraz ve toz şekeri birleştirip bu güzel turtadan yapabiliyorsunuz. Kiraz mı vişne mi bilmiyorum ama vişneli turta olabilir bence bu. Neyse, şimdi buradan çıkıyoruz. Buradan Çikolata ve toz şekeri alıyoruz. Toz şeker. Birleştiriyoruz ve bu devasa güzel çikolatalı pastayı elde ediyoruz.
Ananas ve toz.
Ananası nereden bulacağım?
Ananas ve toz şeker.
Ananas nerede?
Ritaların evinde. Ananas ve toz şeker.
Tamam. Evet, bir tane daha pasta tarifiyle devam ediyoruz. Bunun için Rita'ların evine gitmemiz gerekiyor. Evet, buradaki ananası alıyoruz.
Süper.
Evimize gidiyoruz. Ve evden de toz şeker alıyoruz. Aa, bakalım ananası.
Ya öyle gösteriyordu videoda, ne yapabilirim? Videoda.
Yapmadan niye bakıyorsun?
Neyse. Ananası toz şekerin üstüne koy. Arkadaşlar tutmadı.
Defne sağ olsun. Yanlış tarif göstermiş.
Kapama videoyu, başka tarifler daha getiriyorum.
Neyse, o sırada ben size başka pastalar da gösteririm. Arkadaşlar, ilk önce toz şekerimizi ben yine de alayım yanıma. Bunun için de şuraya gitmemiz gerekiyor. Şu dükkana. Yemek değil, pasta. Buraya giriyoruz.
Toca Boca pasta tarifi.
Burada olan baston şekeri alıyoruz. Tamam.
Tamam. Burada baston şeker oluyordu. Siz onu alın. Ben onu bulayım.
Yaban mersin limon.
Limonu nereden bulacağım?
Ya limon işte restoranda var, pastanede var, gelin.
Arkadaşlar bunu bulmak biraz uzun sürecek sanırım. Burada mıydı? Bu mu değil? Denedin mi?
Arkadaşlar bir de yaban mersin limon var.
Göstereceğim. Buradaydı. Buralarda bir yerlerde olması gerekiyor. Evet, burada. Şuradaki baston şekeri alıyorsunuz. Ve toz şekerinizi de alıyorsunuz. Birleştirince de böyle devasa, şirin, tatlış bir pasta çıkıyor. Gerçekten en güzel pastalardan biri bu.
Yani yaban mersin.
Tam da kızımıza uydu. Yedirelim mi? Gel bir fotoğraf çek böyle. Çekti. Evet, şimdi buradan yine çıkıyoruz. Ve
Denedim değil mi? Denedim.
tamam, şimdi şuradaki restoranda gidiyorsunuz. Buradan limon alıyoruz. Ve evimize gidiyoruz. Oradan da yaban mersini alıyoruz.
Limon. Arkadaşlar limon nerede? Güneş sen mi yedin?
Güneş yemez ki.
Yani şapka falan takıyorsun ya. Neyse ben bir daha limon alayım. Yeni limon alayım.
Limonlar da senden koca.
Aldım. Şimdi çok dikkatli gidelim. Bunu da kaçırmak istemiyorum.
Üçünü birden alırdım.
Evet, evime geldim. Şimdi limonu aldım. Aa, limon bunun şapkasındaymış. <laughs> Neyse tamam, arada bir olabilir. Birleştiriyorum. Ve limonu dilimlemiş oluyoruz. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Ben bunu da göstermek istedim. Ve yaban mersinimiz burada kaldı. Yaban mersini ile de toz şekeri birleştirince böyle güzel bir pasta ortaya çıkıyor. Hepsinin mumlarını yakalım.
Yumurta ve şu kahve gibi şey deneme. Ben deneyeceğim.
O arada da ben size bir sushi tarifi gösteriyorum. Şu pirinçten alıyorsunuz. Şunu da alıyorsunuz. Bu muydu? Galiba bununla olur. Oluyordu yani. Olabilir. Evet, bu oldu. Ve bu çikolatayla deneyelim. Kendimiz deniyoruz şu an burada. Evet. Çikolatayla toz şekeri birleştirdiğimizde şu çilekli Şu güzel pasta ortaya çıkıyor. Bunları da koydum. Yumurta ve kakao. İnşallah bu da olur. Evet, şeker oluyor. Şeker. Bu şekeri alabilirsiniz bu şekilde. Bu şekerin nasıl yapıldığını da gösterdim. Yani oradan bir tane alınıyor. Sonra onu aramakla uğraşmayın. Hemen yapabilirsiniz. Yumurta ve kakaoyu birleştirin. Şu değil bakın. Bu değil. Şuradaki kakao ve yumurta. Bunu da bir toz şekerle birleştirelim. Belki yine de bir şey buluruz. Sadece deniyoruz şu anda bu arada. Yine aynı pasta ortaya çıktı. Hangi tarif kolay geliyorsa onu yapın.
Koca boca pasta tarifleri.
Şöyle üst üste dizelim bakalım. Ha, aklıma bir şey daha geldi. Aynı pastayı şu şekilde de yapabiliyorsunuz. 3 tane toz şekeri dizerek. Arkadaşlar bu pastanın bir sürü tarifi çıktı. Her yöntemle deneyebilirsiniz. Bir sürü gösterdim zaten. Şimdi videomuzu kapatıyoruz. Bunun ikinci serisinde belki şimdi bu videoyu hemen kapatıp da yapabilirim. Yarın da yapabilirim. Şimdi bu pastaların tariflerini tek tek bu videoda gösterdik. Siz de deneyebilirsiniz. Bu serinin devamı gelecek. Hoşçakalın. Bay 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 bay. Şu pastayı da yiyeyim de.